Bugün Minecraft'ta Raft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayız canlar. Şimdi iki bölüm arasında neler yaşandı onları söyleyeyim. Bir, canlar şöyle bir yukarı çıkalım sizinle. Bakın bu yukarıda biliyorsunuz biz normalde şey yapmıştık. Buraya klasik bir mob farm yapmıştık. Ama Yusuf Emir'in geçen bölümlerde çıkarttığı bir şey var. Eşya var. Şuraya grass yazarsam çıkar. Şu Cursed Earth. Bunu canlar burada çoğalttım. Bakın. Şimdi Cursed Earth'ün nasıl bir avantajı var? Canlar bu Cursed Earth eğer güneş almazsa burası böyle full yaratık doluyor. Ve gözümün önünde bir tane örümcek canlandı, gördünüz. İskelet canlandı falan. Burası mükemmel bir hale geldi. Onun dışında ben sandıkları şuraya taşıdım adam gibi. Yani buna biraz burada yer alsın diye. Ne vuruyorsun? He?
Canım istedi.
İzlemez. Canlar buradaki bütün silahları elde ettik. Yani oyunda şu an ekstra bir kılıç elde edebileceğimiz yok. Doğru biliyorsam. Bütün kılıçlar bunlar. Ha vardır. Ama yani tek tük vardır. Yani çok mesela şu varmış. Aa, Yusuf ölümsüzlük kılıcını versene bir.
Ah.
Bekle. Ben bunu daha yeni görüyorum. Bu böyle bir özellik yoktu normalde. Bak gel.
Hadi bakalım nereye gidiyoruz?
Al.
Ana!
<laughs> Bunun netherite'ı varmış.
Hayda! Nasıl oluyor la bu?
Bilmiyorum, benim zamanımda yoktu bu. Güzel, daha fazla vuruyor. on vuruyor değil mi bu? Bakayım.
Ya don vuruyor.
Evet. Daha fazla vuruyor. Daha hızlı atak speed'i var. Güzel. Enderman gider misiniz? Aa, vurduğum kişinin canını yeniliyor zannettim bir an, korktum.
Öyle bir şey olsaydı ben kaçar.
Ağlardım. Canlar, onun dışında buradaki mob farm'ın verimi o kadar arttı ki. Yani loot bag'leri görüyorsunuz zaten. Yani loot bag'de çok açmanın da bir anlamı kalmadı artık ya Yusuf Emir. Yani eski...
Olsun, ben seviyorum.
Ben gene açıyorum. Aa, oksik. Aa, lazım olan şey geldi. Bu lazımdı. İyi, oksi oksijelyum geldi. Bundan demir. Dur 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 dur. Canlar.
Ana!
O hiçbir işe yaramıyor ya.
Nasıl?
Yaramıyor. Benim oksijen tankım nerede? Canlar, oksijen tankım olması gerekiyor benim burada bir yerde, bir dakika. Oğlum bunlar nereden geldi?
Canları istemiş gelmek.
Heh, oksijen tankı. Buldum. Hatırlıyor musun Hüseyin? Şey yapacaktık. Bir tane zırh.
Evet.
Ama onun için elde edemediğimiz şeyler vardı. Şimdi onu yapabiliyoruz. Yaptım. Yani biraz uzun sürdü ama şunu atalım. Bunları atalım, gereksiz. Ve canlar, evet, Phantom'lar spawn olması normal. Nerede bizim o oksijen? Aha, sonuncuyu da taktık. Şey oldu. Şey seti Yusuf Emir. Bu su, su altı dalgıç seti bitti.
Hayda.
Ve ırk değiştireceğiz.
Çok iyi.
Orb of Origin çıktı canlar. Yani ırk değiştirecekti zaten. Şimdi insan, kuş, araknit, elitran, şalk, felin, endustry, merlin. Canlar bana en çok Blaze ol demiş ama Blaze Nether'da spawn olacak ve buraya geri dönemeyeceğim büyük ihtimalle. Ondan dolayı ben Phantom oluyorum. Phantom çoktu. Oo. Bunu niye spawn ettin şimdi?
Ya, her şeyi spawn ediyorum ki bu böyle çıktı ama.
Yani bunu nasıl öldüreceğiz?
Öldürürsün ya. Şu çıktı banner pattern. Bakarsın.
Bu arada oha!
Bir de bunlar on bir tane var ha, on bir.
Yusuf Emir.
Heh.
Bak. Bak beni görüyor musun?
Ne oldu? Oha!
<gasps> Aa, bir dakika, yeteneğim aktif kalmış. Canlar bir dakika, bunu yeteneği kapatmam lazım. Ee, numpad dokuz, şunları kapat. Numpad sekiz. Heh tamam. Elim hologram gibi.
Aa, buraya tüm kılıçları koydun mu ya? Aynı kılıç var mı burada? Ona göre ben iki tane yeni kılıç buldum.
Hiç aynı kılıç yok.
Allah Allah. İki tane kılıç fazladan var.
Bunu öldürebilir miyim artık? Tamam. Hiçbir şey de vermedi. O...
Alchemical bag mi? Ha, normal şeymiş, sırt çantasıymış.
Aa! Ben de farklı bir kılıç buldum.
İşte diyorum ya, değişik.
Bunlar normalde yoktu canlar. Item frame ekliyorum sen buraya artık. Ekstra. Bak al buraya koyabilirsin.
Ekle. Şöyle kazma, kılıç.
Oo, beyaz yengeç yumruğu da geldi.
İki kılıç. Tamam. Sen Aha, ben de değiştireceğim şimdi.
Aa, kanca da geldi. Değiştir. Cobblestone bütün hepsi gitti aşağı. Önemli bir şey yok gibi. Yani işimize yaramayanları hepsini atıyoruz canlar. Hiç bekletmenin anlamı yok yani bunlar.
Kalk, kalkan kullanamıyordu değil mi?
Evet.
Ben şalk oluyorum.
Tamam. Oo.
Hadi bakalım.
İki tane farklı yumurta geldi. <laughs>
Onun da canım var. Gülüşe bak.
Yusuf. Yusuf Emir.
Ha.
Ray yok mu Ray?
Ray mı?
Ha gel. Aa gitti.
Ya yapacağın işi ya. Komut bloğu mu vardı?
Evet. Bunları öldürebilirsek daha iyi olur. Bunlardan ne çıkıyor?
Ya bu Sunken Tonic.
Ha zırhı çıkıyor kıytırık.
Ana. Hayatımda gördüğüm en kötü zırh ya. Daha kötüsü gelene kadar en kötüsü.
Yani bunu üste koyarım. Yani buraya koyarım canlar. Bakayım.
Ya ben koymam bile.
Aa gelişmiş bıçak çıktı. Takalım. Onun dışında Blaze Rod falan. Bu ne? Meram Merma Wolf. Aa!
Bir an merhaba diyeceğim sandım.
Merhabalar. Artık siz bizimle misiniz? Evet bunlar bizden artık.
Bu ne oğlum? Ya bana niye koyuyorsun diyene bak. Herif koy-, bu ne? Mesela bana kızıyorsun bunları koyuyorum diye, kendi koyduğun şeye bak.
Oğlum onlar hiç olmazsa köylü. Bunların amacı yok burada şu an.
Ya onu bunu anlamam ben.
Yani Yusuf Emir. E, bir de bana bir yumurta çıktı.
Hı. Ne yumurtası?
Kraken'in.
Hayda.
<laughs> on tane.
Yapma.
Bu arada canlar bakın mob farmı verim.
O ne?
Bir dakika dur. Bir dakika dur. Bir dakika. Hop. Canlar dört tane loot bag. Yani burası fazla verimli. Onu da söyle. <gasps> Nasıl kılıç oğlum?
O ne? Oğlum vücudun kadar, kılıç vücudun kadar ama.
Fazla iyi. Bunlar da ölüyor bu arada. Evet. Suda olmazsa ölür tabi.
Dört tane loot bag varmış burada.
Açmanın bir anlamı yok ya. Ben açmayacağım artık onu.
Açıyorum ben. Oha, iki tane kılıç geldi farklı.
Bakayım at onları bana.
Farklı mı bilmiyorum, salladım. Bence bir gördük de kesin.
Oğlum bu Terra Blade oha bu oyunda olmaması lazım bunun.
Bu ne? Şunu at, bunu at.
Güzel. Terra Blade yoktu.
Altın beş yüz tane taş var.
Ay buna kırılması çok zor. Ha bu.
Oha bu ne? Upgrade base mi?
Upgrade ne? Ha bu şey ya. Tamam bunu biliyorum ben. Gereksiz.
Ya biliyorsan üzdü. At bunu, bunu at, bunu at, bunu at, bunu at, at, at.
Gereksiz. Yani güzel bir şey çıkmıyor ama oğlum mob farm fazla verimli ya bak.
Aa, Diamond Crook çıkmış. Okey.
Emece.
Elmas bloklarımızı da alalım. Oha! Acayip bir kazma çıktı. Ya aa, varmış.
Şimdi at bunu, bunu at. Aa, Mergen Scale mı? Bunun şeyi bile yok.
Bakayım.
Hani blok? Ah, helmet. At, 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 at.
Oo, bir dakika, bu güzel.
Yani bu bak en azından bir de diyor ki kötü bir şey, kötü iyi bir şey çıkmıyor. Al sana iyi bir şey.
Ya iyi bir şeyden şimdi ilerlememizi etkileyecek bir şey çıkmıyor artık.
Böyle bir şey, bir şey çıkarsa.
Yani her şeyi yaptık çünkü. Yusuf Emir.
Olsun.
Şöyle bir şey yapsam ne olur?
Drowned, Drowned Knight çok havalı duruyor bu arada dediğim anda.
Bu blok kıramıyor diye hatırlıyorum.
Bunu dediğim anda.
Bu blok kıramıyordu diye hatırlıyorum.
Oğlum bunun rengi niye farklı?
<laughs> Yo aynı.
Farklı bu yeşil. Yeşil mor.
Yok be, böyleydi bu.
Nasıl böyleydi?
Ne oldu Kraken'a? Vuramıyor musun? Ananı avradını.
Ha ya vuramıyor musun?
Fazla vuruyormuş. Zırhımı kırdı zannettim ya, zırhın sonra kırılmadığını hatırladım. Benim bu yayda power var mı? Power var hatta ya. Oğlum yersen o, git böyle.
Yedi bile.
Lan o sen değil miydin?
Hayır.
Lan o ben sen zannettim. O nereden geldi?
<laughs> Nasıl öyle bakıyor bir de ya? Ben koydum, yumurtası var bende onun.
Oğlum adam bildiğin ölüme koştu üstüne adam şeyin, Kraken'ın.
Çok yazık oldu ya.
Bakalım ne çıktı?
At bunu, bunu at, bunu at, bunu at.
Oha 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 Hüseyin.
Ne?
<gasps> Yukarıda birikmiş o.
Üst üste şey... Ha evet, onu tam ben de, ben de onu diyecektim.
dokuz tane daha Kraken yumurtam var bu arada.
Ee, dokuz tane de öldürmeye verelim.
Ee, Hüseyin gece olmamız, gece olması lazım.
Diyeyim. Niye?
Ben gündüzleri yanıyorum.
Ana, o zaman saat, şuradaki saati alsana.
Doğru doğru, nerede nerede saat? Şuradaydı. Ya bütün hepsi buradaymış.
Hiçbir işe yaramayan saat.
Yo yaramış buradaki ya. Ya hiç olmazsa spectate modum var artık. Bunu nasıl alacağım oğlum? Hah, fast forward, ileri sar dedim. Hiç olmazsa canlar böyle buradan içeriye bakabiliyorum. Bak. Yani buranın da böyle güzel avantajları var. Merhaba, ben kaçtım.
Shulk'ın iyi bir yanı var mıydı ya?
Shulk'ın şey, e, envanteri var ekstradan. Ben bu arada niye geri sarmıyorum, ileri sarmaya çalışıyorum?
Boş.
Neyse. Yani zamanı geri sarsam daha hızlı olacaktı gece.
Harbiden.
dört tane daha loot bag çıktı.
Ya bir ta-, sen, sen peki niye bir tanesini bıraktın burada? Bak burada bir tane yaşıyor. Buna acıdın mı?
Evet, kıyamadım. Dedim baktım çok mazlum duruyor. Bombacı mülayim geldi, geç. Ne yapıyorsun oğlum? Bombacıyı spawn etmiş ya. Arızalı ya.
Yardım et.
Hayır. Yani şunu öldüremiyor musun?
İnşallah buraları, buraları şey yapar. Oha!
Ne oldu?
Kılıca bak. Bunu gördük mü biz?
Oo, bu sanki ende mi ışınlıyordu beni? Bakayım. Tele, ha evet. Komut ayarlıyordu. Ama bundan var mıydı hatırlamıyorum.
Ana, Emerald şey buldum. Mesh.
Ha, gerek yok ya. Güzel güzel. Yusuf Emir şöyle bir şey yapalım mı? Boz mob battle yapalım mı, mob savaşı?
Curious Clown mu? Bu ne? Oha, gece görüşü aldım.
Ya başlayacağım gece görüşte. Bizim şey nerede Yusuf Emir?
Bak yine, yine kılıç buldum. Yine kılıç buldum ha.
Bakayım.
Ne?
Bu sanki var oğlum bu bizde. Ama gene asarım yani.
Ne bileyim kardeş.
Hop. Şey Yusuf Emir, bizim bu ee, geçen bölüm kestiğimiz boss'un yumurtası nerede?
Bilmem.
Onu bulman lazım bana.
Yapsak mı?
Bir şey deneyeceğim çünkü. Squid var.
Ben sana anahtarın neyini kodlayayım bacım?
Buldum. Buldum buldum, gel gel gel. Nether'a gidiyoruz.
Onu mu keseceğiz?
Biz kesmeyeceğiz.
Kim kesecek?
Kraken kesecek, gel.
Ha.
Canlar bir deneriz bence ya. Phantom olmanın da avantajları bu. O bir dakika. Hüseyin sen bana ışınlan. Işınlanma. Işınlanma, işe yaramıyormuş. Dünyanın en üst katmanına çıkacaktım da yemedi. Heh, arkandayım. Şimdi Hüseyin.
Arkamda mısın? Ben T P'lenmeyi bekliyorum.
Bekle. Kraken, Cornelia, savaşın kızım. Savaşın. Beni, beni çağırmayın yanınıza.
Hayda. Kim alır? Kim alır? Kim alır? Kim alır?
Bence nedense Kraken alacak gibi hissediyorum ben ya. Kraken çünkü can yeniliyor.
Hiç bilmiyorum.
Baksana.
Hi-, hileci ya.
Cana ben şöyle duvara gireyim. Aa, duvara girersem. Oo bir dakika. Oo, ikisi de can yeniliyor. Çok iyi. Ay, oğlum ben öleceğim. Arada kaldım.
Oğlum sen orada uzaklaş. Ben var ya hiç oralarda bile yakınında bile değilim oranın.
Ben kaldım ama. Ha tamam. Tamam burada burada tamam.
Bak şöyle ha. Bak şuradan izlemek iyi olur.
Tamam. Oğlum kim alacak acaba ya? Çok merak ettim şu an.
Ben, ben Kraken diyorum.
Bence Cornelia ya Kraken alacak gibi de bana öyle gelmeye başladı.
Hadi oğlum, hadi oğlum. Kraken canı full ki. Oha, direkt fullüyor ya.
Ya Kraken can yeniliyor ya ısırdığı zaman. Kraken ısırdığı can, zaman can fullüyor.
Diğeri son form, son formunda mı bu şimdi?
Evet.
Yardım edeyim ben ya bizim ablaya.
Hiç hiç gitme, hiç gitme, hiç gitme, hiç gitme. Hiç gitme. En fazla yay at. Oğlum o bayağı ağır vuruyor ya. Baksana.
Öldü bile.
Öldü mü? Bakayım. Hop. Son vuruşlar. Canı yeniledi biraz. Yeniliyor canını.
Aa, canını yeniliyor. Hayda.
Hadi.
Ama, ama Kraken'ın can full hocam. Böyle bir rezillik olamaz ya.
Bir şey değil mi? Kraken az bir vursa öldürecek bu arada. Sadece çok yavaş vuruyor. Şöyle bir şey yapsam olur mu?
Oğlum ne yaptın?
Yaptığımı yap, ya dediğimi yap, yaptığımı yapma.
Bir şey değil mi? Kraken canı gitmiyor, şaka mı?
Uzaklaş oradan.
Ben şu an can barlarına bakıyorum sadece.
<laughs>
Can barları ve Kraken canı gitmiyor.
Oğlum Kraken'ın canı azalmıyor. Oğlum hala bir tanesini öldüremedi ya. Ona ayar oldum ben. Bir tanesine vuracaksın bu oğlum. Aha yıldırım falan çarp. Bir form değiştirdiler.
İnanılmaz, inanılmaz hayvanlara benziyorsun şu an.
Oğlum ne oluyor, ne oluyor?
Sesler var ya hiç iç açıcı değil hocam. Sesler hiç açıcı değil.
Öldü biri galiba. Aa beni aldı yanına.
Hayda.
Beni aldı yanına. Beni aldı yanına. Beni aldı ya.
Beni mi aldı yanına?
Beni aldı yanına. Bırakın beni.
Ha, beni de alacak şimdi, dur. Tamam.
Uzaklaştım.
Uzak, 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 uzağım ben hocam.
Uzaklaştım.
Bence yüz tane falan koysan anca alabilir gibi geldi.
Bir daha öldü galiba.
Hatta alamaz oğlum, canını fulluyor. Böyle bir rezillik ya.
Oğlum Kraken, Kraken çok güçlüymüş.
Baksana şuna.
Ben zamanında bu kadar güçlü olduğunu düşünmüyordum. Baksana şuna.
Ya ben hala düşünmüyorum bu kadar güçlü olduğunu da. Yani can yenilemesi çok acayip bir şey.
Ya Kraken aşağıdaki düşmanları direkt yiyor ya, avantajı orada. Bir de denizde olsa büyük ihtimal Kraken alır. Bir de şeydeyiz yani, direkt alır hepsini. Şeydeyiz, cehennemdeyiz.
Ama o bu da aşağıdaki de deniz yaratığı ya. O yüzden çok bilemedim şu an.
Patlayan bir şeyim var mı? Bomb. T N T.
Bir şey deneyeceğim. Lütfen bana dokunmayın. Sadece bana dokunmanızı istemiyorum. Yani.
Öldü galiba hepsi. Ölecek şimdi.
Ben bilemem. Aşağı T N T attım.
Ya amacın ne peki bunu yaparken?
Alanı darlaştırmak.
Bir şey değil mi? İkisi de ölmüyor ki. Onların canı orada, orta orada sabit.
O yüzden ben bir ucundan dokun tutmaya gidebilirim. Oğlum ölmüyor, ölmüyor.
Hiç ölmüyor.
İmkanı yok. Ama bir T N T belki işe yarar. Hadi.
Bir şey diyeyim mi? Bak ben bile öldüremiyorum ki şu an. Ha birini öldürdüm.
T N T. Biri öldü. Dead Sea. Hüseyin başarım aldı. Ha şu aşağıda bir tanesi. Hadi ölün artık be hadi. Tamam o gitti herhalde. Oğlum ne oluyor?
Bir şey diyeyim mi? Ben ölmek istemiyorum. Ben gidiyorum ya. Frozen Killer hiçbir işe yaramıyor değil mi?
Benim E M C'li sword'um nerede? Ha tamam. E M C'li kılıçla öldürebiliyoruz bunları. Bak.
Evet işte diğeri niye ölmüyor bilmiyorum.
<laughs>
Diğeri bence hiçbir işe yaramıyor bile olabilir artık.
Çok az vuruyoruz çünkü. Bizim sadece şu Kraken'ı öldürebilmemiz lazım şu an burada. Ya da şu kraliçelerden birini öldürsek yetecek. Hadi öl artık. Tamam öldü bu da. Hadi. Hadi be bu ablacım.
Kraken var ya bitiririm. Kraken bitiririm seni ha.
Oha bu da öldü tamam.
Kraken'ı var bak. İmkan dahilinde değil. Şunu, şu adamı yakından öldürmek imkan dahilinde. Yani böyle öyle bir şey yok. Tek atman lazım.
Değil. Değil değil bunu yakın öldü. Bir şey diyeyim ben artık gidiyorum buradan ha. Kraken burada sürünsün dursun bana ne. Hatta dur şöyle bir şey yapacağım.
Cehennemde ona iyi bakarlar ya. Ne yapıyorsun oğlum?
Bütün yumurtalarımı spawn ettim ben kaçıyorum hadi görüşürüz. Kraken V S'si.
Ya ne oluyor? Rahat.
Kraken'lar V S atıyor. Oha.
Böyle V S'yi de Kraken'ı da.
Bir şey diyeceğim, bir Kraken ölürse epik olur yalnız. Bak sabahtan beri savaşıyorlar. Fazla iyi, fazla iyi, fazla iyi. Bir tanesi ölse yeter bu arada. Bir tanesi ölse gideceğim.
Ben öldüm.
Sen nasıl öldün o kadar zırhla? Hadi.
Arada geliyor bana.
Hadi. Çok az kaldı be. Canlar canı çok az. Canı çok az. Hadi. Neredeyse öldü. Hadi. Öldü. Biri gitti.
Öldü mü?
Biri daha gitti.
Allah.
Birinin bir daha gitti. Ya şu an dar alanda hep birbiriyle V S atıyorlar. Ben bu arada canlar normalde yapmayacağım şeyi yapacağım bir dakika. Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Tamam. Çünkü burada bayağı bir loot düştü. Onların savaşmasını bekleyemem. Uuu, bayağı elmas düşmüş, altın düşmüş.
Ben e, eşyalarımı bir atayım. Tamam.
Yani bayağı bir tentacle düşmüş. Önemli bir şey düşmemiş ama yani.
Dönüyorum. Şimdi Yusuf Emir.
Ken ne yapıyorsun burada Ken? Ken ne yapıyorsun?
Loot bag var mı loot bag?
Bakmadım ki, bakalım.
Dur ben bakayım. İki tane gelmiş.
Loot bag.
Bir tanesi ve bir tanesi senin al.
Sarar.
Hop.
Basic case'ler de benim.
Oo, bu kask.
Ana yalnız bir şey diyeyim mi? Sen nereye attın ya?
Bu kask iyi. Bu kask iyi.
Bir şey diyeyim mi? Loot bag, mood bag ama güzel kılıç çıktı. Dark Knife.
Bayağı iyi şeyler çıktı. Şunu da atalım hemen hop hop.
Ya attım sana şeyi bu arada, gelen kılıcı.
Oo. Bakayım. Bu ne oğlum?
Golden Fishing Rod.
Bir şey diyeyim mi? Yer kalmadı bu arada. Ben sevmediğim kılıçları değiştiriyorum şu an. <laughs> O duruma geldik.
Oo, böyle bir şey mi var?
Bunlar niçin başkan?
Öyle can sıkıntısı.
Bunlar karada yürüyemiyor ki.
Al sana Lucky Sharp vereyim. Seversin.
Çok. Yusuf Emir artık bir bitirmenin zamanı gelmedi mi seri ya?
Hayır.
Vallahi bir şey değil mi? Ben artık yani yapabileceğimin en iyisini yaptım bu seride. Daha bunun size çıkamam.
Yapabileceğiniz bir şey yok. Yalnız şurada bir tane boşluk var hocam.
Ya
Oraya aslında yeni bir kılıç konulabilir. Son kılıç. O kadar kılıç var ki hepsi birbirinden farklı.
o bayağı iyiydi ya. Hop Yusuf Emir. Kardeşim al şu T N T E M C'sini çıkart.
Yapma.
Yapacağız. Adayı baştan sona böyle dolaştım bu T N T'lerin az bir defa. Yani yolları bağlansın. Hadi bakalım şöyle.
Bu acıyacak ama işte.
Hop. Çok. Yani herhalde e, benim yani içime en sinen şeylerden biri bu oldu. Çünkü istediğim her şeyi yapabildim. Evet, burada da hala yaratıklar spawn oluyor. O zaman ben çak...
İnekler üzgünüm. Siz, siz de öleceksiniz inekler.
Ben çakıyorum Hüseyin çakma. Ben ça çakmama gerek kalmadı.
Yaksın. Niye?
Blaze patlattı.
Hayda.
Blaze önce davrandı. Ya Blaze içine ettin yani. Senin yapacağın işi ya.
Ben ya Blaze var ya. Yalnız sağ taraf boşluk var hocam.
Hop hop hop. Hop hop hop. Basamak yaptık ya, patlamıyor onlar. Oo oğlum bütün kılıçlar gitti Yusuf Emir.
Deme.
O, aferin sana, bunu ben...
Yapma bana bunu. Ne?
Of çok iyi çok iyi çok iyi.
Ya bu yeşiller kırılmıyor. Böyle rezillik mi olur ya?
Evet, bayağı dayanıklı bloktan yapmışız adayı bu arada.
Tüm yaptığım her şey gitti. Her şeyi kaybettim.
Şunlar patlamamış. Şunlar patlamamış. Niye?
Bu yol niye patlamadı mesela?
Basamak diye basamak. Basamaklar patlamaz.
Rezillik. Daha saçma az şey gördüm.
Aa, çok iyi ya. Canlar yapılabilecek her şeyi yaptık. Hiç de eksik olduğunu düşünmüyorum. Creative moduna kadar her şeyini bulduk yani. Daha ben ne yapabilirim? Onun için bir dakika görüşmek üzere.
Ben çıplak kalıyorum artık.
Güzel. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.